Onlar insanlık tarihi boyunca uzaydan bilgelik taşıyarak üstün bir teknolojiyle indiler. Ya da en azından öyle deniyor. Uzay gemileri filme alınıp duruldu ama bunlar hiçbir zaman tamamen ikna edici görüntüler değildi. U F O tarafından kaçırıldıklarını iddia eden binlerce Amerikalıya göre şimdi de bu sinsi uzaylılar dünya vatandaşlarını kaçırıp onlara ağza alınmaz şeyler yapıyorlar.
Çok çirkinler. Bu tam bir zorbalık.
Spermleri, yumurtaları alınan insanlar var. İçlerine ceninler yerleştirilip içlerinden ceninler alınıyor.
Bilim insanları uzaylılar tarafından kaçırılma raporlarını ciddiye almıyor çünkü fiziksel kanıt yok. Fiziksel kanıt olmamasının sebebi ise aslında bunların olmaması.
Dünya dışı varlıklar gerçekten yeryüzüne gelip insanların işlerine karışıyor mu? Hatta bizden melezler yaratıyor mu? En ilgi çekici U F O ziyareti kanıtlarını inananlar ve kuşkucularla birlikte inceleyin.
Parlak bir objeyi net bir şekilde görebiliyorsunuz. Metalik olduğu görünüyor.
İnsanların U F O'lar ve uzaylılar tarafından kaçırılmalar hakkında inandıklarının çoğu kültürel ve psikolojik. Onlar dışarıda değil, kafamızın içinde.
Kalabalık gökyüzümüzde bilim ve doğaüstü şeyler çarpışırken kararınızı siz verin.
Uzaylıların gemileri yaklaşıyor. Radyo bağlantısı kurulmaya çalışıldı ama kurulamadı. Bilinmeyen bir düşman saldırısına karşı talimatlar hazırlanıyor.
Tanımlanamayan uçan nesnelerle aramızdaki modern aşk-nefret ilişkisi ve onların uzaylı pilotları elli yılı aşkın bir süredir gündemde. Ama bazı insanlar uzaylıların bizden daha eskiden beri buralarda olduğunu, hatta zaman zaman evrimimizi doğru yöne yönlendirdiklerini düşünüyor. Yoksa eski insanlar Giza'nın büyük piramitlerini ya da sadece gökyüzünden anlamlı görünen Peru'nun dev Nazca çizgilerini nasıl yapmış olabilirler? Demir çağı Avrupalılarının uzay elbisesi içinde bir insan benzeri bir yaratık çizmeleri nasıl mümkün olabilir?
Bu yaratıklar yeryüzüne gelmenin bir yolunu buldular. Bizden daha zeki olabilirler.
Uzaylıların gelip Mısırlılara piramitleri inşa etmelerinde yardım etmiş olması mümkün. Ama sorun şu ki bununla ilgili bir kanıt yok. Bunu insanların becerecek kadar akıllı olmadığını düşünmek açıkçası aşağılayıcı bir yaklaşım.
Kendilerine ufolog diyen U F O araştırmacıları, uzaydan geldiği varsayılan ziyaretçilerle karşılaşmaları dört kategoriye ayırıyor.
Birinci olarak U F O'ların yakın mesafede görüldüğü ama geride fiziksel kanıt bırakmadıkları yakın karşılaşmalar var. Bir akşam Meksika semalarında karşılaşılan böyle bir durum bu kategoriye giriyor. beş Mart iki bin dört, akşam üzeri. Bir Meksika askeri gözetleme uçağı uyuşturucu kaçakçılarının arandığı rutin bir görevdeyken bir grup tanımlanamayan uçan nesne kaydediyor. Bir aşamada bunların sayıları on bire ulaşıyor. U F O'lar uçağın kızılötesi algılama sisteminde parlak noktalar olarak görünüyorlar ama detayları veya yapıları görünmüyor. Havacılar önlerinde uçan şeyin ne olduğunu anlamak için heyecanla göğü tarıyorlar ama hiçbir şey göremiyorlar. Son derece sıcak bir şeyin kızılötesi sinyalleri alınıyor. Hava trafik kontrolörleri radar ekranlarında sıra dışı bir şey görmediklerini söylüyor. Sonuçta uçak mürettebatla birlikte yere iniyor. Hava Trafik Kontrol Merkezi'nin ve askeriyenin ne olduğuna dair hiçbir fikri yok. U F O ile yakından karşılaşmaların ikinci kategorisi, ziyaretlerin geride fiziksel izler bıraktığı türden karşılaşmalar. Birçok kişi ünlü ekin daireleri fenomeninin bu kategoriye dahil olduğunu söylüyor. Buğday tarlalarında esrarengiz yuvarlaklar görüldükten sonra ekinler olağanüstü şekillerde ezilmiş olarak bulunuyor. Son zamanlarda otlardaki garip dairesel şekiller Meksika'da görülen U F O'larla ilişkilendiriliyor. Tabii bir de yakın karşılaşmaların üçüncü kategorideki ünlü örnekleri var. Bu kategoriye genellikle uzaylılarla telepatik yolla konuşarak temas kurmalar dahil ediliyor. Son olarak uzaylılar tarafından kaçırılma da denen dördüncü kategorideki yakından karşılaşmalar var.
Kendime geldiğimde bir masanın üzerindeydim.
Hollywood'un büyük gözlü uzaylılar fikrini benimsemesinden sonra uzaylıların bize kötü şeyler yapmasına kadar gelindi. Ama gerçekten bir şeyler yaşadıklarına inananlar için bu kesinlikle korku verici.
Çok çirkinler ve iticiler. Bazen keşke bu bir rüya, bu olmuyor diye düşünebilsem diyorum ama bu gerçekten oluyor. Çok küçükken uzaylılar tarafından birkaç kez kaçırıldım. Bunlar ben çok küçükken başladı. Neredeyse beşikten mezara kadar giden bir şey. Bu böyle. Bir kez programlarına alındınız mı bundan kurtuluş yok.
Pam, kaçırılma olayları olduğu fikrini ortaya atanlardan biri olan Temple Üniversitesi tarih doçenti Doktor David Jacobs'ın bir hastası.
otuz yılı aşkın bir süredir hipnoz yöntemini kullanarak kaçırıldığı varsayılan kişilere hatırlanamayan deneyimlerinin anısını ortaya çıkarmalarında yardımcı olmaya çalışıyor.
This is a subject that is the fringe of the fringe, and as an academic to study something like this is, uh, is not a real good career move, shall we say.
Bu çok dallı budaklı bir konu. Bir akademisyen olarak böyle bir şey üzerinde çalışmak iyi bir kariyer hamlesi olmaz diyebiliriz.
Um, but one does not have the opportunity to participate in the understanding of a, of a phenomenon of potentially enormous importance uh, very often in one's life.
Ama potansiyel olarak çok büyük öneme sahip bir fenomenin anlaşılması sürecine katılma fırsatı hayatta insanın karşısına pek sık çıkmaz.
Jacobs en azından beş milyon Amerikalının uzaylılar tarafından kaçırılmış olduğuna inanıyor ve birbirine oldukça benzeyen yüzlerce kaçırılma hikayesi duymuş.
Uyuyorum. Odanın çok hareketsiz olduğunu hissediyorum. Arada bir odaya bir canlılık geliyor. Bunu nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum ama odada farklı bir his var. Sonra kulağıma mm, mm, mm gibi sesler geliyor ve bu böyle devam ediyor. Sonra bir ışık ve beden şekilleri görüyorum.
Kişiler ayrıca sanki felç olmuş gibi hareket edemediklerini kaydediyorlar. Sonra biri ya da bir şey yanlarına gelip onları kaldırıyor ve genellikle kapalı bir pencereden uçup gidiyorlar. Ardından kendilerini kaçırılmış başka kişilerin olduğu ve kaderlerini bekledikleri bir uzay gemisinde buluyorlar. Daha sonra olanlarsa her anlamda ürkütücü. Pam'in korku verici hikayesinin geri kalanını dinlemeden önce kaçırıldığını düşünenler ve böyle olayların hatırlanamayan anılarını geri getirmek için hipnoz kullanan bir terapist, kılavuz eşliğinde betimleme teknikleri ve benzerleri arayışında olanlar için bir uyarıda bulunalım. Hatırlamak istediğiniz şeye dikkat edin.
Bu tehlikeli bir şey. Çoğu vaka çığlıklar atıp ağlıyor, yerlerde yuvarlanıyor. Hipnoz seanslarında hissettikleri şeyler onlar için son derece gerçek.
Doktor Susan Clancy, hafıza konusunda uzman bir psikolog ve altı yıl boyunca U F O'lar tarafından kaçırılmış kişileri incelemiş. Hipnoz tedavisinde kaçırılma anılarının ortaya çıkarılmadığına, bu anıların yaratıldığına inanıyor.
Çalıştığım tüm kaçırılmış kişiler anılarını hipnoz sırasında veya kılavuz eşliğinde betimleme denen süreçte edinmiş kimseler. Uzaylılar tarafından kaçırıldığıyla ilgili kendi kendine anılar geliştirmiş birini tanımıyorum.
Kaçırılan kişiler genellikle rasyonel ve aklı başında kimseler. Çoğu da hikayelerinin kulağa fantastik geldiğinin son derece farkında. Kimsenin böyle acı verici şeyler hatırlamayı seçmeyeceğini söyleyerek bu görüşe karşı çıkıyorlar.
Bazı kamuoyu anketlerine göre milyonlarca Amerikalı U F O'ların içine alınarak bedenleri kurcalanmış, hatta hamile bırakılmış. Peki Rio Grande'nin kuzeyi ve güneyi arasında bu konuda neden fark var?
This sort of thing is a, is a culture-bound belief.
Bu tür şeyler kültürel bağlantılı inançlardır.
I mean, presumably, uh, if aliens are in fact abducting people, they're not simply abducting Americans, uh, but presumably Mexicans and Brazilians and Portuguese uh, at the same rates.
Eğer uzaylılar insanları kaçırıyor olsalardı sadece Amerikalıları kaçırmazlardı. Meksikalılar, Brezilyalılar ve Portekizlileri de aynı oranda kaçırırlardı.
Biri bana bunun gerçekten olmadığını söylese dünyanın en mutlu insanı olurum. Biri bana bu başka bir şey dese çok mutlu olurdum ama maalesef çok uzun zamandır bunun içindeyim.
Peki kaçırıldığına ve garip tıbbi ve cinsel işlemlerden geçirildiğine dair çok net anıları olan insanlar için ne diyeceğiz? Kaçırılma senaryoları gerçekse ki bu görüştekiler milyonlarca insanın bunun işaretlerini gösterdiğini iddia ediyor, o zaman başımızda insanların hayal ettiğinin ötesinde çok kötü bir tehlike var demektir. Ama acaba bu gerçek mi? elli yılı aşkın bir süredir uzaylılarca kaçırıldığını rapor etmiş binlerce insan var. Ama David Jacobs bunun bin dokuz yüz doksan ikide katkıda bulunduğu bir araştırmaya dayanarak buzdağının görünen kısmı olduğunu düşünüyor.
If you ask people, have they been abducted?
İnsanlara kaçırılıp kaçırılmadıklarını soracak olursanız bir milyon kadarı evet der.
Uh, about a million will say yes. But in fact, most people don't know that they've been abducted because the phenomenon is forgotten almost as soon as they return from the event.
Ama çoğu insan kaçırılmış olduğunu bilmez çünkü bu olay geri döndükleri andan itibaren unutulmuştur.
Anlaşılan dünya dışı varlıklar insanların kaçırılmayla ilgili anılarını bloke etmeye çalışıyor. Ama bu mükemmel sonuç vermiyor. Jacobs, hipnozun anılardaki blokajı açabildiğini söylüyor.
Some people remember parts of abductions, they remember sequences of abductions, and they remember whole abductions.
Bazı kişiler kaçırılma olayını kısmen hatırlıyor. Bazıları bir dizi kaçırılma olayı hatırlıyor, bazıları ise tamamını hatırlıyor.
Hypnosis, for reasons that we do not understand, sort of opens the gates.
Anlamadığımız sebeplerden ötürü hipnoz bazı kapıları açıyor ve insanlar garip bir şekilde birden uzun dönem hafızalarındaki bazı şeyleri ilk kez hatırlıyor.
And suddenly people start to remember the long-term memory that is remembered in an odd way for the first time. So the only way that they've been able to, to remember this is by getting into a really relaxed, focused psychological state.
Bunları hatırlamanın tek yolu çok rahat bir şekilde odaklanmış bir ruh hali içine girmekten geçiyor.
Kişilerin hatırladıklarının oldukça benzer olması dikkat çekici. Pam'in deneyimi çok tipik. Kendini yatakta uyanık ama hareket edemez halde buluyor. Küçük gri şeyler onu kaldırıp bekleyen bir uzay gemisine taşıyor. Orada bir bekleme alanında başkalarının arasına katılıyor.
Genellikle etrafımdakilere bakıp orada oturan diğer insanların kendilerinde değilmiş gibi göründüklerini düşünüyorum.
Oftentimes I look around and I think that the other people that are sitting there look like they're really out of it. And Doctor Jacobs will tell me, well, they're probably looking at you thinking that you're really out of it too.
Doktor Jacobs onların da muhtemelen bana bakıp aynı şeyi düşündüklerini söylüyor.
Bazen dersler oluyor, Bazen fiziksel muayeneler, hatta daha kötü şeyler.
Uzay aracına eşlik eden küçük gri şeylerin çok büyük gözleri var ve çok zayıflar. Bir de onlara benzeyen ama uzun olanlar var. Onlar daha zeki. Genellikle her şey bakışlarını size odaklamalarıyla başlıyor. Bu süreç çok uzun sürüyor. Genellikle tek görebildiğiniz o kocaman gözler oluyor ve içlerinde kayboluyorsunuz. Bazen bilgiler alınıyor, bazen size fiziksel bir şeyler yapıyorlar. Bazen bunu yaparlarken burnunuza veya kulağınıza bir alet takıyorlar. Bazen çok acı verici oluyor, bazen beceremiyorlar.
Bazen gerçekten çok kötü şeyler oluyor.
People uh, have uh, uh, sperm taken, eggs taken, uh, fetuses uh, implanted in them, removed from them.
Spermleri, yumurtaları alınan insanlar var. İçlerine ceninler yerleştirilip içlerinden ceninler alınıyor.
Bu yaşıma rağmen hala şunun yapıldığına inanıyorum. Bizim ve onların karışımı bir embriyoyu içimize yerleştiriyorlar. Ve biz onu on hafta kadar taşıyoruz. Sonra da onu çıkarıyorlar. Sonra bunlarla ne mi yapıyorlar? Kocaman şişeler kullandıklarını gördüm. Bu ceninleri onlarda tutuyorlar.
Pam bu konuda yalnız değil. Hemen hemen aynı anılara sahip binlerce kişi var. Yatak odalarına sızan bir ışıkla uyanıyorlar. Hareket edilemiyor ve korku hissediliyor. Küçük gri insan benzeri yaratıklar onları kaldırıp bir uzay gemisinin muayene odasına taşıyor ve daha uzun bir uzaylı tarafından muayene ediliyorlar. Birbirini tanımayan bu kadar çok insan nasıl bu kadar detaylı ve benzer hikayeler anlatabilir?
Burada uzaylılar tarafından kaçırılmayla ilgili ortak bir anlayış olduğu fikri uyanıyor insanda. Bu filmlerden, televizyon programlarından, yazılı materyallerden kaynaklanıyor olabilir. İnsanların benzer şeyler ifade ettiği ve ortada gerçekten yaşanan bir deneyim olduğu görüşü temelsiz bir görüş.
Bir de anılara ulaşmak için kullanılan yöntem var. Hipnoz. Uzun süre boyunca hipnoz insanların anılarına açılan mucizevi bir pencere olarak görüldü. Son zamanlarda anlaşıldı ki hipnoz anıları geri getirmekten ziyade anılar yaratmada çok daha etkili. Sahnede yapılan bir hipnoz seansını görmüş olanlar bilir. Hipnoz sırasında insanlar telkine çok açık ve hipnozcuyu hoşnut etmeye son derece istekli oluyor. Bu şakayla karışık yapıldığında oldukça eğlenceli olabilir. Ama terapide muazzam zarar verme potansiyeli var. Doktor Susan Clancy hipnoz altında U F O tarafından kaçırıldığı yönünde anılar hatırlayan insanlarla altı yıl geçirmiş. O bu sözde anıların terapi sırasında yeniden ortaya çıktığını değil, yaratıldığını düşünüyor. Son yapılan çalışmalara göre telkine açık kişiler hipnozcunun istediği her tür anıyı üretebilir.
Gerçek şu ki insan çevresi veya hipnozcunun kendisi tarafından verilen işaretlere çok duyarlı.
Kendi kendine sarılıyorsun. Tor top olmak istiyorsun. Giderek daha çok üşüyorsun.
Bu çok zor bir durum. Çünkü gerçekmiş hissi veren anılar üretirsiniz. Ve ne terapistiniz ne de kendiniz anıların gerçek olup olmadığını bilemez.
Jacobs hiçbir hastaya kaçırılma anılarını telkin etmediğini söyleyerek buna karşı çıkıyor.
Elbette ki bir hipnoterapist olarak bu sorunların farkındayım. Bana gelen çoğu kişi de bunların farkında. Yönlendirilmek istemiyorlar. Zihinlerine popüler kültürdeki şeylerin girmesini istemiyorlar.
Onlara giden bu insanlar uzaylılar tarafından kaçırıldıklarına inandıkları için gidiyorlar. Ve bunu onaylatmalarına yardımcı olacak birine gidecek kadar buna inanıyorlar.
Peki acaba başka bir şey olabilir mi? Kaçırılma fenomenine katkıda bulunan biyolojik bir şey. Bununla ilgili ilginç bulgular uyku araştırmaları alanında elde ediliyor.
眠れなくてずっと布団の中で
Bir süre yatağımda uyumaya çalıştım. Birdenbire bedenim kaskatı kesildi. Kendimde olmama rağmen bedenimi hiç hareket ettiremiyordum. Çevremde bir şeyin varlığını hissettim. Sanki ayak ucumda bir şey vardı. Bana doğru eğilerek bakan soluk yüzlü ve yaşlı bir kadın gibi bir hayalet gördüm.
Bu ifadeler kaçırılma deneyimlerinin başlangıç aşamalarına benzer gelmiyor mu? Japon uyku araştırmacısı Doktor Kazuhiko Fukuda'ya öyle gelmesi çok normal.
えっと、 alien abduction を信じるかっていうことですけれども、えー、 ユーエフオー自体 は、あの、っていうか、宇宙エスエフや なんか好きなんですけれども、じゃあ 実際そういうものが 存在するかというと、非常に疑わ しいと。
U F O'ları ve bilim kurguyu severim. Ama bunların gerçekten var olduğundan şüpheliyim. Uzaylılarca kaçırılma deneyimi yaşayan çoğu kişi benzer deneyimler yaşıyor. Gecenin bir yarısı uyanıp bedenlerini hareket ettiremediklerini fark ediyorlar.
それから、アメリカ 人、ほとんどがアメリカ人、えー、あの、alien abduction を経験してるのがほ とんどがアメリカ人だ ってことを考えて みても、えー、ちょっと信じられないなという感じがします。
Odada bir varlık hissediyorlar ve bu varlık bir uzaylı. Bu temel deneyimlerin hepsi uyku felciyle açıklanabilir.
Bir psikofizyolog olan Doktor Fukuda birkaç yıldır Japonya'da Fukushima Üniversitesi'nde uyku felci üzerine araştırmalar yapıyor. Buna halk arasında kanashibari deniyor. Yani metalle bağlanmış. Bu, uyku felcindeki ürkütücü hareket edememe hissini ifade ediyor. Uyku felci, uykunun hızlı göz hareketi evresi, yani R E M uykusu sırasında olur. Çünkü R E M uykusu sırasında rüya görürüz ve beyin, rüyada gördüklerimize göre hareket edip kendimize zarar verme ihtimalimize karşı geçici olarak hareket kabiliyetimizi sınırlar. Bu çok akıllıca bir mekanizmadır. Ama eğer hareket kabiliyeti yerine gelmeden uyanmaya başlarsak, uyanıp kendimizi felçli gibi hissedebiliriz.
Doktor Fukuda üniversitedeki uyku laboratuvarında uyku felci oluşturmaya çalışıyor. Deneklerin başlarına onlar uykudayken beyin faaliyetlerini izlemek üzere elektrotlar bağlıyor.
えーと、今のところ実験室で、えーと、金縛りの状態、睡眠麻痺の状 態を誘発するということをやっ ています。
Normal R E M uykusundaki rüya görme durumuyla R E M uykusundaki Kanashibari durumu arasında kayda değer bir fark var.
それは 睡眠のス ケ ジュールを、まあ、コントロールして 起 きやすい状態を作って、まあ、被験者の状 態を記録するというこ とですけども、えー、そうしたところですね、えー、通 常のレム睡眠、つ まり夢を見ている時のレム睡眠と、
R E M uykusundaki Kanashibari durumunun insanın uyanıklık haline çok benzediğini bulduk. Yani kişi uyku felci yaşadığında kendini uyanık gibi hissediyor.
Denekler rüya ve uyanıklık arası doğru R E M evresine ulaştıktan sonra Doktor Fukuda onları uyandırıyor ve o sırada neler hissettikleriyle ilgili sorular soruyor.
えー、一番最初の時さ、脳波が深くなってる。
Birçok kişi rüya gördüklerini söylüyor. Bazıları da uyku felci tanımına uyan bazı deneyimler aktarıyor.
また一 緒に座ってください。これ外しますから。
Ellerimi oynatamıyordum. Ellerim felçliymiş gibi hissettim.
体が動かないっていうのが中心なんですけれども、人によってはいろんな幻覚 を見たりすることがあります。
Bazı insanlar halüsinasyonlar görüyor. Örneğin göğüslerinde veya karınlarında bir ağırlık hissediyorlar.
えー、最も典型 的なのは、えー、胸の上とかお腹の上に何か重さを感じて、そして目を開けるとそ こに何かが 乗っかって いるとかですね、あるいは足元 に誰かが立って いるのが見える、あるいは奇妙な音が聞こえる。
Gözlerini açtıklarında üzerlerinde biri oturuyor veya ayak uçlarında biri varmış gibi hissediyorlar. Bazıları tuhaf sesler duyuyor veya bedenleri yüzüyormuş gibi hissediyor.
Doktor Clancy, Doktor Fukuda'nın sonuçlarını ilgi çekici buluyor. Kaçırılma hikayesi olan kişilerle çalıştığı altı yıl içinde tüm hastaları Kanashibari tipi uyku felci tanımına uyan deneyimlerden sonra bu inançları geliştirmiş.
Gecenin bir yarısı uyanıyorsunuz ve hareket edemediğinizi görüyorsunuz ama çevredeki şeyleri görüp duyabiliyorsunuz. İnsanlar odada karaltılar gördüklerini veya yerden havalanıyormuş gibi hissettiklerini ifade ediyor. Buna rüya zihni deniyor. Bu uyanıklığa geçiş halinde rüyanızdaki şeyleri odanızdaymış gibi görüyor olabilirsiniz.
Doktor Clancy ve Doktor Fukuda uyku felci deneyimi için yapılan yorumların içinde bulunulan kültürü yansıttığına dikkat çekiyor. Kanashibari, Japonya'da genel kabul görmüş bir kavram. bin yedi yüzlerde İngiltere'de yatakta hareket edemeden yatan kadınlara saldıran karabasandan korkulurdu. Newfoundland'da buna ihtiyar cadaloz denirdi ve uyuyan kişinin göğsüne oturan korkutucu yaşlı bir cadı olarak düşünülürdü. Çin'de bu yıllarca hayaletlerin musallat olması olarak yorumlandı. Zanzibar'da uçan tek gözlü bir cüce olarak adına Popobawa dendi. Günümüzde belki de Amerikan kültüründe uyku felci U F O inançlarıyla karışarak uzaylılar tarafından kaçırılma olarak yorumlanıyor. Ama şu sorunun cevabı hala bilinmiyor. Uzaylılar tarafından kaçırılıp şiddet gördüğüne dair bu kadar ürkütücü bir şeye inanmakla kişinin eline ne geçebilir?
Bunun muazzam olumlu kazançları olduğu genellikle hiç konuşulmuyor. Yani oralarda bir yerde bizden daha büyük, teknolojik olarak üstün bir şeyin olduğu. Ve bu insanların hayatlarına, hayatlarının anlamına, içinde yaşadığımız dünyaya bambaşka bir açıdan bakmalarını sağlıyor. Bu, kaçırılma araştırmacılarının üzerinde durmadığını düşündüğüm muazzam bir getiri. Bu deneyimlerle gelen olumlu getirileri biraz görmezlikten geliyorlar.
Tüm kategorilerdeki yakın karşılaşmalar zamanla salgın gibi yayılıyor. Peki bu gerçek oldukları anlamına geliyor mu? Uzaylılar görülmek istiyorlarsa neden Beyaz Saray'ın bahçesine ya da Vatikan'a inmiyorlar? Madem burada olduklarını anlamamızı istemiyorlar, bizden saklanacak teknolojiye sahip değiller mi ki? Yarattıkları zihin blokajları bizim ilkel hipnoz tekniklerimizden etkilenmeyecek güçte olamaz mıydı? Ama bu kadar çok insan nasıl yanılıyor olabilir?
Bu programın bir amacı var. Söylenene göre bu şekilde gri uzaylıların değilse de insana benzeyen melez varlıkların toplumla entegrasyonu sağlanıyor.
Peki ya bu yaratıklar gerçekse? Ya tüm bu videolar gezegenimizin gözetlendiği anlamına geliyorsa? Zihninizi gerçekten açmalısınız.
Dikkat çekici delil yetersizliği bana bu insanların U F O'lar ve kaçırılmalar hakkında inançlarının çoğunun kültürel ve psikolojik temellere dayandığını düşündürüyor. Onlar dışarıda değil, kafamızın içindeler.
Karar size kalmış. Ama medeniyet tarihinin bize sunduğu küçük bir armağanı akıldan çıkarmayalım. Basite indirge. Ayakları yere basan bir açıklama yeterliyken neden dünya dışı açıklamalara sığınalım ki?